Baba Nakkaş Sokak, Üsküdar'ın Kuzguncuk semtinde yer alıyor. Gümüşyolu Caddesi ve Kuzguncuk İlköğretim Okulu arasında uzanan bu sokak, Rum Ortodoks mezarlığına ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda sokak, köprü manzarasıyla sokaktan geçenleri mest ediyor. Haydi gelin sokağın isminin hikayesine birlikte bakalım. Baba Nakkaş Sokak adını 15. yüzyılda yaşamış olan ünlü sanatkar Baba Nakkaş'tan alıyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde tanınmış bir sanatçı olarak 1475 tarihli bir vakfiyede adı geçen Baba Nakkaş, Üstad-ı Muazzam olarak tanımlanıyor. Bu da onun sanatındaki ustalığını ve dönemin padişahı üzerindeki etkisini gösteriyor. Aynı vakfiyeye göre Fatih Sultan Mehmet, Baba Nakkaş'a Çatalca yakınlarındaki bir köyü arpalık olarak vermişti. 10 yıl sonra bu köyde bir cami yaptırarak burayı vakfetmiş ve köy onun adıyla anılmaya başlamıştır. Bu köy Büyükçekmece Gölü ile Terkos Gölü arasında yer alıyor. Baba Nakkaş Sokak tarihi konaklarıyla da öne çıkıyor. Emine Sultan'a ait köşk ve Ayşe Sıdıka Hanım'a ait iki köşk bölgenin mimari zenginliğini sergiliyor. Emine Sultan Köşkü Kuzguncuk sırtlarında yer alıyor ve çevresi yüksek duvarlarla çevrili geniş bir bahçeye sahip. Bu bahçe farklı sokaklardan açılan kapılarla erişilebilen bir koru gibi tasarlanmış. Ayşe Sıdıka Hanım'ın yaptırdığı köşkler ise tarihi olaylara tanıklık etmiş ve önemli kişilerin yaşamlarına ev sahipliği yapmıştır. Baba Nakkaş Sokak'ta yer alan yaşlı ağaçlar ve bahçeler bölgenin doğal güzelliklerini yansıtıyor. Özellikle erguvan türü ağaçlar sokakta yürüyenlere huzur veren bir atmosfer sunuyor. Bu ağaçlar mevsiminde açtıkları çiçeklerle sokakta yürüyenleri adeta büyülüyor. Ayrıca sokakta bulunan tarihi sedir ağacı da bölgenin doğal zenginliğine katkıda bulunuyor. Baba Nakkaş Sokak sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda sosyal yaşamın dinamikleriyle de dikkat çekiyor. Bugün bu sokakta birçok kafe, restoran ve sanat galerisi bulunuyor. Yerel halkın yanı sıra ziyaretçiler de burada keyifli zaman geçiriyor. Baba Nakkaş Sokak isminin hikayesi buradan gelmektedir. Ayrıca hepimizin bildiği Hayat Bilgisi dizisinin çekildiği Kuzguncuk İlköğretim Okulu'na ev sahipliği yapan bu sokağı mutlaka ziyaret etmenizi ve bu büyüleyici atmosferi deneyimlemenizi tavsiye ediyoruz. Bir sonraki sokak ismi hikaye videomuzda görüşmek üzere. Sokak deyip geçmeyin.